Koordinatsız, mesafe girerek yapılan çizim en kolay ve en çok kullanacağımız çizim yöntemidir. Bu yöntemde koordinat vermemize gerek yoktur. Çizim yaparken ilk olarak başlangıç noktası seçilir, daha sonra çizgimizin ilerlemesini istediğimiz yöne mouse'umuzu götürürüz ve komut satırına sadece çizgimizin boyunu girmemiz yeterli olacaktır. Bu yöntemde çizim yaparken bazı yardımcı komutlar kullanabiliriz. Örneğin ekranın alt kısmında bulunan orto modu. Bu modu aktif hale getirdiğimizde yalnızca dikey ve yatay çizgiler çizebiliriz. Şimdi bu modu kullanarak bir örnek yapalım. Line komutumuzu çalıştırıyoruz ve bir başlangıç noktası seçiyoruz. Şimdi orto modunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece yatay ve dikey çizgiler çizebiliyoruz. Şimdi x ekseninde seksen birim ilerleyelim. Sonra y ekseninde yukarı doğru elli, x ekseninde seksen ve y ekseninde elli birim ilerleyip çizimimizi sonlandıralım. Şimdi orto modu kapalı iken bir çizim yapalım. F sekiz tuşunu kullanarak da orto modunu açıp kapatabiliriz. Line komutumuzu çalıştıralım ve bir başlangıç noktası seçelim. Şimdi istediğimiz boyda ve istediğimiz yönde çizgiler çizebiliriz.